Boş konuşma lan. Dingil.
Bak bak hala duyuyor musun? Bak duyuyor musun? Emir.
Siz orası.
Lan tamam kanka.
Emir duyuyor musun?
Versene o mermi.
Telsizden versene.
Bastım.
Bize bandaj.
Yok salak ama şeyim kaldı.
Gözümüzün önünde uyar kanka.
Bandaj versene
O zaman bizim de içimizi dinsin kanka.
Kanka bandaj yok.
Yapma yapma yapma.
Ya Salak
Kardeşime sıkarım. sıkarım.
Ya bak bir daha
Ne yapıyor oğlum?
Gel gel. Çek silahları patla, çek silahları patla.
Yeah, para susmadım valla eminsem. Sizden iyiyim pis dediyken bile hala rezilsiniz. Düştüm fazla uzun süre kalktım hala tedirginim. Kimse görmemiştir gereğinden fazla sevindim. Bilirim istersin düşmemi ağızlardan. Düşersem daha beter olur beslendim hep hırslardan. Karşıma geç karşıma geç harcarım bak bozarsan. Komik olur bana karşı saygını bozarsan. Evet V I P simsiyah bir araba. Uçuşlar business class kardeşler bir arada. Evet G N G Ghetto'dan villalara. Çavo kolye aldı hem de yetmiş bin dolara.
Söyle fight'i bitirsinler, boş boşuna fight atmayalım ama.
Pembe götlü asosyaller eder kariyeri linç.